Tamam iyileşeceksin. Tamam mı oğlum iyileşeceksin sen? <laughs> korkma oğlum korkma. Hani benim de bunlara imkanım olmadığı için böyle bir sistem düşündüm. Götüremedim. Ben ricam yetkililerden mi, hayvan sevenlerden bu hayvana bir çare olalım. Gel. Gel. Gel oğlum. sizlerin sayesinde sesimi duyurdum. Yani Türkiye çapında bana telefonlar geliyor. Yardım desteğe geliyor. Ben hiçbir şey istemiyorum. Bu hayvan resim. Gelecek araba dahi bulamadım. Sağ olsun teyzemin oğlu kendi arabasını tahsil etti. Arabayla tahsilen getirdik buraya. İnşallah hangisi olur? Yani, tamamen bu akşamki MR sonucuna bağlı olarak eğer ki o bölgede sadece bir bası varsa ve kordu herhangi bir kopma yoksa e, bir operasyonla o bölgedeki e, kordu rahatlatacağız.